İyi günler arkadaşlar. Yeni Söyleşiyorum programıma hoş geldiniz. Bugünkü Söyleşiyorum konumuz kim bu öğretmen? Kim bu öğretmen? Tabii nasıl yola çıktım, nelerden etkilendim onlar hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Şimdi hep karşılaşırsınız. Ekonomi kötüye gider. Ya bu öğretmenler derler. Yolda giderken kırmızı ışıkta geçen bir yaya görürsünüz ya eğitim şart denir. Veya işte bunun gibi birçok olaylardan sonra ben acaba öğretmen sadece sınıf içerisinde tahtaya çıkmış işte tebeşirle yazı yazan, konu anlatan, ders anlatan, konusuna hakim olduğu konuyu öğrencilerine aktaran kişi midir? Yoksa başka ne türlü meziyetlere sahip olmalı? Bunlar hakkında böyle bir bilgi vermek istedim. Öğretmen nedir, ne değildir? Peki, soru 1. Neden böyle bir söyleşiye gerek duydunuz? Şimdi arkadaşlar, genellikle öğretmenler tabii ki tatiller çok olduğu söylenir. İşte 15 tatil, Şubat tatil, işte 4 çeyrekteki ilk tatil, ikinci tatil, üçüncü tatil, dördüncü tatil, işte ondan sonra bayram tatilleri, resmi bayramlar, dini bayramlar, kar tatili falan denir ya. Yahu dedik arkadaş, öğretmenlerin sadece bu özellikleri mi devreye konuluyor veya sadece bunlarla mı öğretmenler özdeşleştiriliyor? Bunun hakkında biraz çalışma yapalım. Tabii bu saydığım tatiller tüm ülkede, tüm okullarda öğrencilere uygulandığından biz öğretmenler de ne yapıyoruz arkadaşlar? Mecburen tatil yapmak zorunda kalıyoruz diyelim. Ben de acaba dedim bu yeni söyleşiyorum çalışmamı yine bu malzemeler ışığında kim bu öğretmenler? Kim? Yani ne iş yapar? Çalışmasını yapmaya karar verdim arkadaşlar. Peki. 2. Öğretmenlik mesleğinin gelişmesi nasıl olmuştur? Şimdi arkadaşlar tabii ki ben çok detaylı bilgi vermek istemiyorum. Buradaki amacımız öğretmenlik mesleğinin gelişmesinden ziyade neler yapar, kim bu öğretmen olarak biraz daha kısa ve öz bilgiler vermek. Toplumsal çözümleri gelecek nesillere taşıyıcı ve sosyal sistemi meşrulaştırıcı rolü ile uygarlık tarihini inşa eden en önemli sosyal kuvvetlerden biridir. Bakın ne kadar güzel tarif etmişler. Çünkü öğretmenlik mesleği emin olabilirsiniz. Bundan Osmanlı İmparatorluğu döneminden Roma İmparatorluğu'na kadar da gitseniz, daha eski çağlarda gitseniz de hiç önemli değil. İsim değişikliği olmasına rağmen hep bir şekilde var. Lala İbrahim Paşa, Lala. Yani padişahlar ne yapmış? Çocuklarına eğitim verdirdi insanlar. Lala demişler veya işte başka bir isimlerle hep eğitim ve öğretim faaliyetlerini bir şekilde aldırmışlardır. Çünkü gelişme eğitim ve öğretim faaliyetleri olacaktır. Hani her ne kadar da eleştirsek de bir ülkenin ekonomisine kadar eğitim öğretim faaliyetlerini dizayn ederseniz, güzel bir sistem oturtursanız, başarırsanız zaten emin olun her şey düzelecektir.
Peki öğretmenlik mesleği başlangıçta ilkel özellikler gösterirken arkadaşlar zaman içinde çeşitli toplumsal değişme dinamikleri ile giderek profesyonelleşmeye başlamıştır. Çünkü artık şu anda bile dikkat edecek olursanız yani dijitalleşme bile ne diyelim işte ekranlar, platformlar diyelim. Bunlar bile eğitim öğretim materyalleri de işin içine girdiği zaman öğretmenlik mesleğinin biraz daha farklı boyutlara çekildiğini, daha profesyonelleştiğini görmektesiniz. Peki sanayi devrimi mesleğin profesyonelleşme konuşamadım, sürecini de hızlandırmıştır arkadaşlar. Yani şu anki yapmış olduğumuz bana göre tabii ki tam %90, %100 olmasa bile bu öğretmenlik mesleğinin çok iyi profesyonelleştiğini gösteriyor. Çünkü artık değişik platformlarla, dijital platformlarla güçlendirdik. Artık öğrencimiz, evlatlarımız her türlü bilgiye birçok platformdan dünya ile entegre olacak şekilde ulaşabiliyorlar. Bu da bir gelişme. Peki, çağımızda ise değerli arkadaşlar enformasyon patlaması. Bakın, enformasyon patlaması. Yani bilgilendirme ve haberleşme yaşanmıştır. Yaşanıyor zaten. Öğretmenlerin bilgilenmenin yaygın kaynağı olmak anlamındaki geleneksel rolü iletişim teknolojileri ve kültür endüstrisi tarafından önemli oranda paylaşılmıştır. Bakın bunlar tabii ki daha çok netleştirilmiş, ispatlanmış bilgiler. Bundan sonraki süreçte arkadaşlar, bu tamamen benim de fikrim. Öğretmenlik mesleği daha çok dijital platformda öğretim ve sosyalleşme uzmanlığı olarak değişime uğrayabilir. Çünkü gidişat yavaş yavaş oraya doğru gidiyor. Çünkü artık öğrenci eski o klasik işte Ali öğretmen, Nevzat öğretmenden bilgi almak yerine tabii ki onlardan da memnunsa onlardan da bilgi alacak. Fakat birçok öğretmenden veya platformlardan bilgi almak suretiyle o elde ettiği bilgileri karşılaştırma şansı bulacak. Bu büyük bir etken. O anlamda söyledim. Peki neden öğretmenliği rol olarak tanımlıyoruz? Arkadaşlar bakın. Öğretmenlik mesleği bana göre bir rol. Tiyatro. Şimdi sizinle bir kıyaslama yapalım. Hepimiz dizi film seyrediyoruz, sinemalar seyrediyoruz, güldürü programları seyrediyoruz, haber programlarına kadar her türlü ne diyelim programı seyrediyoruz. Bakın orada her hafta oynayan bir dizi veya sinema filmleri içinde oyuncular seçiliyor. Yani beni oyuncu olarak seçtiniz. Ne yapıyorum ben? Bana replikler veriliyor, roller veriliyor ve o rollerimi ezberliyorum ben. Bakın emin olabilirsiniz. Haber programlarında bile konular var. Bunlara deniyor ki bu haftaki konumuz şudur budur. Veya güldürü programlarına bakıyorsunuz, skeçler var. O skeçlerde bile ele alınacak konular belli ve ellerine replikler veriliyor. O replikler üzerinden bakıyorlar, ezberliyorlar, okuyorlar, çalışıyorlar, bir kere daha tekrar ediyorlar falan filan derken ve ne yapıyorlar artık? Provalar yaparak gerçek oyuna hazır bir şekilde geliyorlar. Bakın şimdi öğretmenlik mesleğine geçeceğiz.
Peki karşılarında bu bölümleri ya da skeçleri çeken bir sürü kameralar var. Işıklar var, ışıkçılar var, yönetmen var, işte ne diyor? Bir de unuttukları zaman da bakın şunu, suflörler var. Duymuşsunuzdur. Mesela siz o andaki konuşma metninizi unuttunuz veya repliğinizi unuttunuz. Yan taraftaki suflör size hatırlatıyor böyle, sufle yapıyor. Pıs pıs pıs. Yani düşünün, orada bile ne kadar bir sürü böyle zor olaylarla karşılaşılıyor. Altı üstü bir bölümlük bir oyun. Değil mi? Peki yanlış çekilen bölümleri ne yapıyorlar? Tekrar tekrar çekiyorlar. Kamera 1, işte bölüm 1, şlak. Olmadı. Yönetmen bağırıyor baş şey, olmadı. Kamera 2, işte bölüm 1, şak. Bunlar istedikleri kadar tekrarlıyor. En son haliyle artık mükemmel bir hale getirdikten sonra sizlerle, bizlerle, seyirciyle buluşturuyorlar. Bunlar anlattıklarım tiyatro. Peki öğretmenlik mesleğini düşünelim şimdi. Sınıfa girdim ben. Elimde replik yok. Sadece ne var? Anlatacağım konuya eğer hakimsem o konuyla ilgili kitaptır veya önceden hazırlamışsam hazırlık çalışmalarım var. Onlar tamam. Fakat şimdi girdiniz, sınıfa giriyorsunuz. Şimdi öyle bir olay oluyor ki o elinizde hazırlamış olduğunuz kitaplar, çalışmalar, broşürler A sınıfıyla B sınıf arasında bile bir diyalog farklılığı oluşturuyor. A sınıfında mükemmeller, mükemmel o bir olaylar yaratıyorsunuz fakat B sınıfına gidiyorsunuz. Hayda, tutmuyor. Spontane gelişen olaylar olmaya başlıyor bu defa. Yani peki bir de şunu düşünün. Her o bölümlerin her gün, her saat, her dakika oynandığını düşünün. Ya müthiş bir olay. Elinde replik yok, ezber yok. Spontane gelişen bir yığın olay var. Sizin ezberiniz her bölümde farklılık gösteriyor değerli arkadaşlar. Zor bir olay bence. Peki öğretmenlik mesleği nedir? Bakın. Şimdi gelelim öğretmenlik mesleğinin ne olduğuna. Şimdi haftanın her günü, her saat, her dakikası diyelim. Görev aldınız, günlerden bahsediyorum. Eline replik yok. Sadece anlatacağınız konulara yönelik bir kitap, bir doküman, bir broşür. Tabii ki şimdi yeni sistemle birlikte, akıllı tahtalarla veya dijital platformlarla birlikte elinizde kaynaklar var. Fakat sınıfta 20 öğrenci, 40 göz. Sizi kontrol ediyor, sizi devamlı takip ediyor. Peki o sırada sadece orada mısınız? Hayır. Orada anlattınız, şimdi dışarı çıktınız, teneffüs oldu, koridorda. Öğretmensiniz siz, rolünüz bitmiyor. Koridorda, sonra kantinde, nöbetçisiniz. Kantinde ne yapıyorsunuz? Yine rolünüzü devam ettirmek zorundasınız. Orada her halinizle, tavrınızla öğrenciye model olmak zorundasınız. Peki, roller bitmiyor. Öğretmenlik mesleği ne değildir? Arkadaşlar, bir tiyatro oyununa, bakın bir tiyatro oyununa ya da sinemaya isteyerek gidersiniz. Bakarsınız, önceden araştırırsınız kim oynuyor, konusu nedir? Ve yani işte önceden araştırırsınız kim başrol oynuyor, hangi oyuncu bu oyunda başrol. Bak, sevdikleriniz var, sevmedikleriniz var. Komedyeninden tut da bak mesela tek kişilik komedi oyunlarına gidiyorsunuz. Tek kişilik, bir kişilik dev kadro diyor. Bir bakıyorsunuz tek kişilik komedi oyunu. Onu bile araştırırsınız. Kimdir bu?
Peki oraya istekli gittiğiniz için, yani isteyerek gidiyorsunuz siz. Çünkü diyorsunuz ki ben bu oyunu seyretmeye gidiyorum diyorsunuz. Arkadaşınızla gidiyorsunuz, eşinizle gidiyorsunuz, belki sınıfınızla gidiyorsunuz falan. Ama istekli olarak gidiyorsunuz. Bunu unutmayın. İsteyerek gidiyorsunuz. Siz o oyunu görmek istiyorsunuz. O yüzden zaten bakıyorum şimdi mesela bir gidiyorlar oraya. Ya gülmekten kırılıyorlar. Arkadaş nasıl olur bu diyorum. Ben artık ona şöyle bir karar getirdim kendimce. Şöyle bir fikrim var. Muhtemelen evde bir olay oluyor, gülmüyor. Ben diyor bu oyuna gideceğim, orada güleceğim. Biriktiriyor. Dışarıda arkadaşlarla bir komik olaylar oluyor, gülmüyor. Orada biriktiriyor. Ben bu oyuna gideceğim orada. Muhtemelen diyorum oraya gittikleri zaman da hepsini bir anda ha ha ha. Ya o kadar böyle ufak tefek olaylara gülüyorlar ki insanlar. Tabii ki ben de dahilim buna. Çünkü oraya hazır gidiyoruz. Hazır istekli olarak gittiğimiz için gülmekten kırılıyorsun. Fakat öğretmenlik mesleğinde böyle bir şey yok. Düşünün 20 tane öğrenci, 30 tane öğrenci böyle bakıyorlar size. Ya bu ne anlatıyor, bu ne yapıyor falan. Bir de şöyle, hepsi de oraya yatkın değil. Peki onlara geleceğim şimdi. Öğretmenlik yaparken arkadaşlar ders anlattığım öğrencilerin bakın tamamı sizi bunlar kadar istekli seyretmeyebilir. Buraya getirmeye çalışıyorum. Şimdi düşünsenize ben matematik öğretmeni olarak giriyorum sınıfa. Tamam da öğrencilerin tamamı matematiğe yatkın mı? İstiyor mu, seviyor mu? O önemli. Ama hepsini katacaksınız derse. Ya hepsi derse katılacak. Hepsi sizle beraber hocam budur işte x7'dir falan. Mümkün mü? Öbür taraftaki oyunda isteyerek gitti zaten. Hepsi o oyuna isteyerek gittikleri için hepsi pür dikkat, kol kola ha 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 replikler falan. Yani dolayısıyla düşünün sınıfta 30 öğrenci var. Bir matematik öğretmeni olarak tüm öğrenciler dersinizi pür dikkat dinlemez mesela. Bakın buraya yazdıklarımda not olarak söylüyorum. Çünkü işlerinden bazıları fizik, kimya, biyoloji veya sözel derslere yatkın. Bazıları da spora yatkın arkadaşlar. Unutmayın. Spora, beden eğitimine, basketbola yatkın, futbola yatkın. O adamı ben sorup tıkacağım. Tabii ki çok içlerinde başaranlar var. Bizleri çok sevenler var. O ayrı konu. Ama ben işin zorluğu hakkında bilgi vermeye çalışıyorum değerli arkadaşlar. Peki öğretmenlik mesleği için rol ezberlemek yeterli mi? Yeterli değil bana göre. Rol ezberlemek öğretmenlik için yeterli olmaz. Çünkü öğrenciler çok gerekli olmadığına inandığı birçok konuyu sizden dinleyecek. Sınıf ortamında tam performans gösterecek. Çok zor bir olay. Bu yüzden tüm öğrencilerin ders dinlemeleri için gerekli tüm donanımlara sahip olmalısınız. Bakın tüm donanımlara. Ben bunları şöyle özetliyorum. Bir, zaten siz atıyorum matematik öğretmeniyseniz matematiğin size gerekli olan bütün konularını zaten yalamış yutmuş olacaksınız. Birincisi bu. İkincisi, hal ve tavırlarınızla örnek olacaksınız. 3, sıkmayacaksınız. Çocukları gerekirse güldüreceksiniz, eğlendireceksiniz.
4. Kılık kıyafetinizle onlara örnek teşkil edeceksiniz. Bakın arkadaşlar, daha ben bunları arka arkaya böyle peş peşe sıralarım. Bunlar çok önemli. Peki bir tiyatroda arkadaşlar tek kişilik ya da skeçte seyirciler zaten istekli geliyor. Herkes pür dikkat böyle oyuncular odaklanıyor. En ufak espride ambiyans zaten olumlu olduğundan bütün hepsi kahkahaya boğuluyor. Size şimdi şu soru sormak isterim. Tok bir insana geleceksin. Tok, karnım tok benim abi. Ben kahvaltı ettim veya karnım tok benim, yemeğimi yedim. İnsana geleceksiniz. Hiç sevmediği bir yemek ya. Sana yoğurtlu bir ıspanak yer misin? Yemez. Yediremezsin. Mümkün değil. Yemez. Ya da vejeteryan bir arkadaşıma et yemez. Bunun gibi örnekleri çoğaltabiliriz. Yani istemeyen adama siz zorla yemek yediremezsiniz. Ama öğretmen öyle değil. Gireceksiniz. 40 tane öğrenci. Ben geldim. Ben matematik öğretmeni Nevzat Kaya. Ben size bunu anlatıyorum. Bunlar, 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 bunlar çok önemli. Hayatınızdaki işte en önemli. Hayda. Öğrenci istemiyorsa eğer onu kafasını açacaksınız böyle. İçine dolduracaksınız bilgileri, lang kapatacaksınız. Mümkün mü? Olmaz. Tabii ki bunu başarmak zorundayız. Olmaz derken işin zorluğu hakkında bilgi veriyorum. Peki öğretmenin işi ne kadar zor değil mi? İstemeyene zorla bilgi vermeye çalışmak. Peki. Öğretmenin rolünden başka sorumlulukları var mı? Dolu. Öğretmenin öğretmen rolünden başka o kadar çok sorumluluğu vardır ki. 1. Bilgi verecek. 2. Kılık kıyafetiyle örnek olacak. 3. Davranışlarıyla ve yaşam tarzıyla rol model olacak. 4. Derste eğlendirecek, sıkmadan öğretecek. 5. Onları geleceğe gittikleri yolda köprü oluşturacak. Peki, bu kadar rol içinde çalışabileceği bir tiyatro eseri de yok. Ya hocam al bu soruyu, bu şunu, şu replikleri al. Senin bütün rollerin burada yazılıyor. A sınıfına gireceksin, bu rollerini ezberle var ya, aslanlar gibi şak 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 bütün öğrenciler senin peşinden gelecek. Öğretmen girecek sınıfa, bir çıkacak kavga dövüş falan gürültü. Olmadı hocam hiçbir şey. Olmaz. Olmaz. Peki o zaman neler gerekiyor? Bir, kendi becerileri ile hem branşındaki bilgi birikimi hem de tavır ve davranışlarıyla öğrencilerine örnek teşkil edecek. Bakın ne kadar önemli. Bilgi birikimi yetmiyor. Bilgi birikimi tabii ki önemli ama yetmiyor. Kendi hal ve tavır ve davranışları. Öğrenci şunu demeyecek. Ya Nevzat Hoca girdi sınıfa, egosu almış, tavan yapmış. Her şeyi ben bilirim diyor. Olmaz. Öğrencilerle arkadaş olmayı başarmak. Onlarla bütünleşmek. Yani sırası geldiği zaman yanlarına sırasına oturmak, sırası geldiği zaman onlarla birlikte tahtaya yürümek, tahtaya kalkmak, soru çözmek. O çocuklarla kenetleşmek. Peki.
İki, tabii bunlara ek olarak özellikle sınav dönemlerinde bakın öğrencilerinize katkılar sunmalısınız. Adam sınava girecek. Örneğin okul yazılı sınavlarına girecek ya da lisede ise üniversite sınavlarına girecek. Ortaokulda ise LGS sınavına, yani lise hazırlık sınavlarına girecek. Onlara katkılar sunmalısınız. Soruları çözerek kondisyon yapmalarını sağlamak zorundasınız. Motive etmelisiniz. Siz yaparsınız, siz bu işi başaracaksınız diyerek de motive etmelisiniz. Peki yapamadıklarını çözmelisiniz. Çözemedikleri soruları da onlarla birlikte yürümelisiniz. Bakın. Peki. Projelerle ise arkadaşlar üçüncüsü, projelerle öğrencilerini yönlendirerek gelecekteki hayatlarında şekillenmelerine katkı sunmalısınız. Bakın çok önemli. Sadece okul yetmez. Ben matematik öğrettim. Öbürü de öğrendi. Yetmez. Onlara kafalarında değişik projeler üretmelerini sağlayacak ışıklar, sinyal, şak diye sinyal çaktıracak bazı projelerde veya konularda köprü oluşturmalısınız. Aynı zamanda destek olmalı ve güçlü projelerle hem kendilerine hem de ülkelerine katkı sunmalarına yardımcı olmalıdır. Arkadaşlar bakar mısınız? Öğretmenlik mesleği nedir, ne değildir? Peki sonuç. Ben buradan nereye varıyorum arkadaşlar? Şu ana kadar anlattıklarımdan nereye varıyorum? Öğretmenlerimiz okulda ya da dijital platformlarda hem öğretmen, o cepte öğretmen olacaksınız. Göreviniz zaten öğretmenlik, size verilen görev ve sorumlulukları yerine getirmek zorundasınız. Ben de şahsım olarak da buna katılıyorum. Peki başka? Evlerinde anne, baba, kimi kardeş, abla, abi. Gerekirse bir ortamda çaycısı olacak, teyzesi olacak, kimi ortamda aşçı olacak. Bakın öğretmenliğin rolleri bitmiyor. Rol ve sorumlulukları bitmiyor. Hocam diğer mesleklerde böyle. Tamam doğru. Diğer mesleklerde zaten bu saydıklarımın hepsi olmalı. Hayat bir tiyatro. Herkes o tiyatro oynayacak ve iyi oynayan mutlu olacak ve mutlu edecek. Peki bu kadar rol üstlenen öğretmenimiz hata yapma şansı olabilir mi? Olamaz. Bakın öğretmenin hata yapma şansı olamaz. Şu olur ama ufak tefek bazı pürüzler ortaya çıkar fakat eğer orada sınıf ortamında veya platformda kendini kabul ettirmeyi başarmışsa o öğrenciler o öğretmeni sırtında taşır. Hiç korkmayın. Çünkü öğrenci bilir bu öğretmen benim için canını feda ediyor. Yıpratıyor kendisini, öğretmeye çalışıyor dediği gün sıkıntı yok. Fakat hata yapma şansımız yok. Çünkü yeni nesiller onların eseri olacaktır değerli arkadaşlar. Peki ne demiş Mustafa Kemal Atatürk? Milletleri kurtaranlar yalnız ve yalnız ve ancak öğretmenlerdir. Bakın bir daha söylüyorum. Milletleri kurtaranlar yalnız ve ancak öğretmenlerdir. Mustafa Kemal Atatürk.
Peki arkadaşlar, bugünkü söyleşiyorum programımızda yine öğretmenlere yer ayırdım. Tabii ki bitmez. Bunlar cümlelerle, kelimelerle sabaha kadar konuşulacak konulardır. Fakat ben olaya şöyle yaklaşıyorum. Her zaman 15-20 dakika arasındaki söyleşiler daha zevkli, daha böyle sıkıcı olmadığı için kısa ve öz bilgiler vermeye çalıştım. Bundan sonraki süreçte ve söyleşiyorum çalışmalarımda görüşmek üzere. Şimdilik hepinize iyi günler, başarılar.